Matematik hamleleri bir test iki yüz kırk beş birinci soru. X, Y gerçel sayılar P X Y için bir önerme verilmiş, Q X Y için verilmiş, e, açık önermeleri verilmiştir diyor. Bunların hangilerinin doğru olduğunu anlayacağız. Bakalım. İlk önce P'ye dörde bir vermemizi istiyor. Verelim yerine. iki çarpı dört artı üç çarpı bir eşit midir on bir? on bir ise çünkü doğruluk değeri bir olacak. on sekiz artı üçten on bir geliyor. Evet, cevabımızın doğruluk değeri birdir. Bunu doğru alacağız. ikiye üçe bire üçün birbirine eşit olduğunu söylüyor. P için başlıyorum. iki ile üçü yerine koyduğumda P ikiye üç, iki çarpı iki artı üç çarpı üçten dört artı dokuzdan on üç geliyor. Q bire üç için bakıyorum. Ee, yani bunun doğruluk değeri yanlış bu durumda. Bu bizim için yanlış geldi. Diğerinin doğruluk değeri için bakıyorum. Ee, Q bire üç, X yerine bir koyacakmışım. üç üzeri bir büyüktür iki üzeri üç. Ee, üç büyüktür sekiz, yanlış bir şey çıkıyor. sıfır. O yüzden bunlar birbirlerinin sıfır sıfır denkliğini sağladığı için doğru diyebilirim. Bunu da alacağım. Devam ettiğimde e, geldim üçüncüsüne. Üçüncüsünde eksi bire eksi iki, Q'ya eksi bir eksi iki koyduğumda doğru olduğunu söylüyor. Bakalım üç üzeri eksi bir, iki üzeri eksi iki e, büyüktür üç üzeri eksi bir diyor. Bakalım onu da bir daha şey yapalım, düzenleyelim. bir bölü üçe bir bölü dört. Evet, bir bölü üç daha büyüktür. Doğruluk değeri birdir yani. Burada da doğru söylüyor. O yüzden cevabımız Edirne şıkkı diyebiliriz. Üçü de doğrudur diyebiliriz. Devam ediyorum ikinci sorumuzla. Evet. İkinci sorumuzda e, hangilerinin doğru olduğunu söylüyor. Üç tane öncülümüz var. Bakalım. P ise Q, P ise R'nin, V'de P ise Q ve R'ye eşit olduğunu söylüyor. Bakacağız. bir. P ise Q, P'nin değili veya Q demek. V, P'nin değili veya R demek. Ben bunu P'nin değili parantezine alırsam veya da Q ve R demek haline geliyor bu. Bunu da bir daha iseye çevirirsem P ise Q ve R haline getiriyorum. Gerçekten bunlar birbirlerine denk oluyor. biri alacağım demektir. Doğru. ikiye gelelim. Şöyle biraz daha kaydırayım. ikide P ise Q. E, P'nin değili ise Q. P'nin değilinin değili P olduğu için veya Q demek bu. Ve P veya Q'nun değili. Şöyle parantezlerimi yazıyorum. P veya parantezini alırsam P veya parantezine Q ve Q'nun değili demek bu. Burası sıfır. P veya sıfır ise P'ye denkti. Ama bu P'nin değiline denktir diyor. Hayır, bu doğru bir cevap çıkmadı. Bunu almayacağım. Gelelim üçe. üçte ise R veya P ve R'nin R olduğunu söylüyor. Bakalım. R veya P ve R'nin R olduğunu söylüyor. Burada bir ek ifade yapabiliriz. Bir şeyin e, V'ye girdiğinde, bir ile V'ye girdiğinde R çıktığı için, R ve bir R olduğu için şurayı R ve bir haline getirsek, R ve bir olsa burası veya P ve R. Bunu ne yaptınız derseniz R ve parantezini alabilmek için aslında ifadeyi aldığımda R ve bir veya P haline geldi ifademiz. Veya da bir kazanıyordu, hatırlayalım. Buradan R ve birin işleme girmesinden cevap R. Bu akla gelmezse doğruluk tablosu kurularak yapılabilir. E, doğruluk tablosundan yine cevabın R çıktığı görülebilir. Cevabımız üç olarak, üçümüz de doğru olarak geliyor. Birimiz doğruydu. Bu durumda bir ve üçümüz doğrudur diyebiliriz. Cevabımız Denizli. Matematik hamleleri bir test iki yüz kırk beş üçüncü soruyla devam ediyoruz. Ee, Q ve P ve Q önermelerini vermiş. P ancak ve ancak Q'nun değili ve P ise Q önermesi aşağıdaki hangisine denktir diyor sorumuz. Başlayalım çevirmeye. İlk önce ancak ve ancak biz ise için bir açalım. P ise Q'nun değili ve Q ise P olarak açtım. V bağlacım vardı. Bir de P ise Q'm var burada. Şu iseleri de veya'lı hale getirelim. P'nin değili veya Q'nun değili ve Q'nun değilinin değili Q veya P ve P'nin değili veya Q. Onu da bu hale getirdim.
Daha sonrasında şu ikisini Q veya parantezine, çünkü Q veya dağılmış burada, alırsam P'nin değili veya Q'nun değili dursun burada ve buraya Q'nun değili veya parantezine aldığımda P ve P'nin değili kaldı içeride. Değişim özelliği olduğu için yer değiştirerek yazdım. P ve P'nin değili sıfırdı. Ee, Q'nun değili, pardon ben burada niye Q'nun değili yazdım ki? Yukarıda zaten Q'ydu bu. Ee, şunu iptal ediyorum arkadaşlar. Şurası şöyle veya'ya bağlayayım. Düzelteyim. Q veya sıfır ise Q olarak geldim. Devam edersem P'nin değili veya Q'nun değili ve Q'dayım şu an. V bağlacını dağıtayım. Dağıttığımda P'nin değili ve Q veya Q'nun değili ve Q. Buranın da sıfır olduğunu biliyorum. Sıfırlı bir şey veya girdiğinde cevabın diğeri olduğunu biliyorum. Cevabın P'nin değili veya Q haline geldi. Çok özür dilerim. Burada V yazıyordu. V devam etmeliyim. P'nin değili ve Q haline geldi. Değişme özelliği olduğu için Q ve P'nin değiliyle aynı anlama gelir. Yani cevabımız Edirne seçeneği olarak gelir diyebiliriz. Devam ediyorum. Dördüncü soruda X elemandır A P olarak tanımlamış. A'yı P olarak tanımlamış yani. B'yi Q olarak tanımlamış. C'yi R olarak tanımlamış. Çözümlerde demeye çalıştığım kesişimin V olması, eşitliğinde ise olması aslında burada vurgulanmaya çalışılmış. O yüzden ben bu ifadeyi P ise Q ve R şeklinde yazabilirim. Cevabım Deniz seçeneği olarak gelir. Matematik hamleleri bir test iki yüz kırk beş beşinci soruyla devam ediyoruz. Ee, önermesinin e, hangisine daima denktir? Bunu istiyor soru. Komple ifadenin değilini almamızı istemiş. İlk önce bir onu alayım şuraya. Q ise R'nin değili, Q ise R olarak geldi. Veya V'nin değili veya Q ise Q ve Q'nun değili ve R'nin değilinin değili, Q'nun değili ve R'nin değili haline geldi. Şu iseyi düzenliyorum. Q'nun değili veya R veya Q'nun değili ve R'nin değili haline geldi bu da. Herhangi bir dağılma özelliği yok ne yazık ki. Bunu içeriye dağıtmalıyım. Dağıttığımda Q'nun değili veya R veya Q'nun değili birinci bölge. Ortada V var. Şuna dağıtıyoruz çünkü. Q'nun değili veya R veya R'nin değili.
Peki. Q'nun değili veya Q'nun değili Q tek kuvvet kuralı veya R V R'nin değili veya R bir, Q'nun değili veya bir, Q'nun değili haline geldi. Pardon, veya'dayım orada. Veya'da olduğum için bir kazandı. Cevabımız bir geldi. Şunu şöyle düzelteyim. bir yapayım. Burası bir olarak geldi. Ee, tek kuvvet kuralından dolayı V'de e, dağılmadı. V'nin dağılmasında bir şeyin birle işleme girmesi küçük olandı. Q'nun değili veya R. Bunu da Q ise R şeklinde yazabilirim. Cevabımız Edirne olarak gelir. Matematik hamleleri bir, test iki yüz kırk beş, altıncı soruyla devam ediyoruz. Ee, X ve Y'nin gerçel sayılar olduğunu söylüyor. X'in sıfır, Y'nin sıfır. Aşağıdaki hangisi e, doğrudur diyor bu önermelere göre. Birincisine bakalım. P ise Q diyor birincisi. Yani X sıfır ise iddiamız bu. Ee, n'imiz neymiş? X kare çarpı y'nin sıfır olduğunu iddia ediyoruz. Evet, çarpmaya sıfır karışırsa sonucumuz sıfır olur. O yüzden bu doğru bir önermedir. B. R ise P ve Q'nun e, P ve Q olduğunu söylüyor. R'miz x kare artı y üzeri sekiz eşittir sıfır ise x sıfır ve y sıfırdır. İddiamız bu. Evet, iki, iki e, çift kuvvetin toplamı sıfır olması için ikisinin de sıfır olmaktan başka çaresi yoktur. E, doğru bir önermedir bu da. Devam ediyorum. Şöyle birazcık yukarıya kaydırayım. Önermeleri de görebileceğimiz şekilde. C şıkkı için geldiğimde Q'nun değili ise R'nin değili olduğunu söylüyor. Q'nun değili Y sıfır değil ise e, R'nin değili x kare artı y üzeri sekiz sıfır e, olamaz diyor. Doğru yazdım. Evet. Y sıfır değilse evet buranın sıfır çıkma ihtimali artık olmaz. Çünkü y bir değer aldığı için bu da e, pozitife bir değer alacağı için cevabımızın sıfır olmama durumu ortaya çıkar. Evet, bu da doğrudur bu yüzden. Denizli seçeneği için N ise x kare çarpı y eşittir sıfır ise x sıfır veya y sıfır. Evet, çarpmanın sonucu sıfır ise bunlardan biri sıfır olma hakkına sahip. İkisi de olabilir ama bunlardan biri kesin sıfır olmalı. Veya bağlacı, o yüzden doğruluk değeri taşıyor buradan. Geldik Edirne şıkkına. P'nin değili yani x sıfır olmaz ve Q yani Y sıfır olur ise üç x artı y'nin sıfır olacağını iddia ediyor. E, x sıfır değilse e, burada y sıfır olsa bile x sıfır olmadığı için cevap sıfır çıkmaz. O yüzden yanlıştır. Cevabımız Edirne şıkkı olarak gelir. Şimdi yedinci sorumuzdan Demet A ve B çift sayı olmak üzere A üzeri B'nin çift sayı olduğunu iddia ediyor. Bu önermeyi arkadaşı Afra'ya söylüyor. Buna göre Afra'ya, Afra Demet'e aşağıdaki A ve B ikilerinden hangisine örnek verirse Demet'in önermesi yanlış olur. Bakalım birincisine örnek verirse eksi iki üzeri dört on altı çift geliyor. Evet. E, dördün karesi on altı çift geliyor. Evet. sıfır üzeri altı sıfır tanımlı sıfır geliyor. Fakat eksi iki üzeri eksi dördü örnek verirse bir bölü on altı demektir. Bu da bir e, tam sayı olmadığı için teklik çiftlikten bahsedemeyiz. Denizli şıkkı eksi dört üzeri iki de on altı. Bunların hepsine örnek verirse A, B, C, E'yi doğruluğunu devam ettirir. Fakat Denizli yine e, bu iddiasını Demet'in bozar. Matematik hamleleri bir, test iki yüz kırk beş, sekizinci soruyla devam ediyoruz. P'nin değili veya Q'nun değilinin sıfır olduğunu söylüyor öncülümüz. O zaman bunların ikisi de sıfır olmalı. Çünkü veya'nın sıfır çıkması için ikisinin de sıfır olması lazım. P'nin değili sıfırsa P bire denk, Q'nun değili sıfırsa Q bire denk. Bunları kenara çektim. Ee, ise bağlacının bir çıkmış. Ha, biz bu arada P ile Q'yu biliyoruz değil mi artık? Onları yerine yerleştirelim. P'nin bir, burada da bir olduğunu biliyoruz. Bir şeyine bir veya R işleme girdiğinde burası bir. bir ve bir de bir. bir ise R bir imiş. Ee, burada R'nin bir olma zorunluluğu var. Çünkü bir ise sıfırın sıfır olduğunu biliyoruz. O yüzden R'nin de bir olduğunu buradan e, ortaya çıkartabiliriz. Hepsi birmiş. Doğruluk değerleri birmiş. Yerlerine yerleştirelim o zaman. bir için e, bir ise sıfır sıfıra denktir. Doğruluk değeri sıfır olanları istiyormuş bu sefer. biri alacağız o zaman. bir ya da bir ya da da sıfırdı ya da da bir ya da bir sıfır, sıfır ya da sıfır sıfırdı. Diğerleri birdi. Bunu da alacağım. bir ve bir bir almayacağım. Ee, Q bir veya R'nin değili sıfır veya da bir geliyor, almayacağım. Q bir ise ya da sıfır, bu bizim için ya da da doğru, almayacağım. Bu durumda iki tanesi doğrudur diyebiliriz.
Gelelim dokuza. dokuzuncu sorumuzda bize öncüller vermiş. P, Q, R. Birinci kutuda pilot kalem yoktur. İkinci kutuda e, uçlu kalem vardır. Üçüncü kutuda dolma kalem vardır. Kaç kalemimiz varmış? Pilot, e, dolma, tükenmez, uçlu kalem. Biz bu kutulara bunları yerleştireceğiz. E, Q ise P'nin değili ve R'nin değilinin değilinin yanlış olduğunu söylüyor soru. Yani Q ise e, o değili içeriye dağıtıyorum. P veya R'nin yanlış olduğunu söylüyor. sıfır. O zaman bu bir, bu sıfır demek. Yani Q'nun bir olduğunu, P veya sıfırın sıfır çıkabilmesi için de P'nin sıfır, R'nin sıfır olması gerektiğini öğrenmiş olduk. Biraz daha şöyle kaydırdım. Bu durumda Q doğru söylüyor. İkinci kutuda uçlu kalem varmış. Onu yerleştireyim. Burada uçlu var. Birinci P yalan söylüyor. Birinci kutuda kalem, e, pilot kalem yoktur diyor. O zaman vardır. Bunun doğrusu vardır. Değili pilot var diyeyim. Burası pilot. Uçluyla pilotun nerede olduğunu çözdük. Şimdi tükenmezle e, neyimiz kaldı? Dolma kalemimiz kaldı. Üçüncü kutuda dolma kalem vardır'ın yanlış olduğuna karar verdik. O zaman üçüncü kutuda dolma kalem yok. O zaman dolma burada. Pardon, üçüncü kutuda dolma kalem yok. O zaman dolma kalem dörtte. E, elimizde geriye bir dolma uçlu pilot yerleştirdiğimiz için tükenmez kaldı. Tükenmez kalemimiz de demek ki burada. Soru iki, üç, dördü sıralamamı istiyor. E, uçlu, tükenmez, dolma cevabımız Bolu şıkkı olarak gelir.